AK Parti İl Başkanlığı'na ziyarette bulunan Bakan Akdağ'ı İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Edip Uğur, Milletvekili Ali Aydınlıoğlu, İlçe Başkanı Recep Şeker, Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir, Gençlik Kolları Başkanı Zafer Dağarcıkoğlu ve çok sayıda partili karşıladı. İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, Bakan Akdağ'a ziyaretinden dolayı teşekkür etti.
Evet değerli arkadaşlar, bugün yine il başkanlığımızda çok değerli bir bakanımızı ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Öncelikle Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Recep Akdağ teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Genel Başkan Yardımcısı Edip Uğur da iki günlük ziyaretin Balıkesir için çok yararlı olacağını ifade etti.
Hakikaten sağlıkta yapılan hizmetler ülkemizde ve Balıkesir'imizde bizlerin yüzünü güldürüyor. Onun için biz Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Balıkesir'e hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Sağlık Bakanı Recep Akdağ da yaptığı konuşmada Balıkesir'in altyapı hizmetleri yönünden geri kalmış bir il olduğunu ancak kendilerinin başta sağlık olmak üzere birçok hizmeti getirdiklerini ifade ederek şunları söyledi.
Yani Balıkesir gibi 1 milyonun üstünde bir ilin yolları bile doğru dürüst değildi. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz. Bunlar iktidarımız döneminde şükürler olsun büyük ölçüde tamamlandı. Sağlık da bu anlamda gerçekten Balıkesir'de çok eksik bırakılmıştı. Kalp anjiyosu yapılmıyordu Balıkesir'de biz geldiğimizde. Nükleer tıp dediğimiz bu guatr için ya da benzeri hastalıklar için bir tetkik yapılır. Bunlar Balıkesir'de yapılmıyordu. Kanserli hastalar için radyoterapi dediğimiz hizmetler, onkolojik tedaviler Balıkesir'de yoktu. Balıkesir'de yanık hastalarına bakabileceğimiz bir tek yanık yatağı yoktu. Özellikle merkezde 1200 yatağa yakın çok büyük bir şehir hastanesi yapıyoruz. Hani Başbakanımızın şehir hastaneleri yapacağız dediği şehir hastanelerinden biri de Balıkesir'de yapılıyor. Balıkesir'imize hayırlı olsun. Değerli kardeşlerim, bütün bunlar bizim partimizin insana verdiği önemle gerçekleşmiştir. İnsan. Biz siyaseti insana hizmet için yapıyoruz. Biz insana hizmet etmenin bir fani için en hayırlı iş olduğunu bildiğimiz için AK Parti çatısı altındayız. Buna inandığımız için AK Parti çatısı altındayız.